Ulan bu şerefsize yine ulaşamıyoruz ya. Koray abi. Bu Soner şerefsizin nerede abi? Arıyorum arıyorum açmıyor telefonunu ya. Telefonu kapalı. Nasıl yani abi? İşim bıraktı. Ne filmcisi abi, ne yapımcısı? Nasıl yani ya? Abi saçmalamayın ya. Hiçbir şey söylemeden gitti mi? Nasıl yani abi? Film şirketi mi? Bu çocuk salak ya. Gerçekten de salak. Tamam abi tamam. Ben ona bir şekilde ulaşırım. Tamam abicim. Hadi görüşürüz. Çocuk kafayı mı yedi ya?